Leon profil fotoğrafı yapacağım. Yendim seni be. Sen güçlü karakterle yendin ve cehennemde yan. Güç, beni güçlü karakterlerde yendin. Aynısı sende de var. Ağlamayacaksın kardeşim. Anan neyse boş ver. Beni güçlü karakterlerle yendin diyor. Leon sende yok mu? Sendeki on bir seviye, bendeki de on. V S'de her zaman on bir oluyor da. Bana ne kardeşim? Benim güçlü karakteri alacağımı biliyorsan sen de al. Niye Sam alıyorsun? Sende Surge var. Onu alabilirsin. Onu alabilirsin kardeşim. Bak Mami ağlama diyor. Mami seni siksin bu arada. Adımı daha doğru dürüst diyemiyor.
Ya halo sen de bir fareyi yakalayamadın ya.
Tamam tamam yakalayacağım şimdi. İyi izle beni.
Kim geldi? Hoş gelmiş kardeş.
Duruyorum, yapabilir misiniz bunu? Ay aferin oğlum, güzel hareket vallahi beğendim. Neyse hadi av yapmaya gidelim.
Kim geldiyse yorum yapabilir mi? Kim olduğunu anlayayım. Eyüp sen misin kanka?
Yapabilir mi? Kim olduğunu anlayayım.
Küfür etme oğlum yaram.
Sen misin kanka? Yapabilir mi? Kim olduğunu anlayayım.
Velet sensin. Haydi gelen yok mu lan? Tek bir A iki kişi oldu. Hoş gelmiş. Ağlamayacaksın Berat. Sende bunların, bende tek bir tane güzel karakter var, o da Leon. Ama sende Leon var, Surge var. Daha güzel karakterler var. Ben oyunu üç aydır oynuyorum. Sen beş yıldır oynuyorsun, daha beni yenemiyorsun. üç aydır oynuyorum lan. üç ayda on iki bin kupa kastım. Daha bir kere bile alamamışsın. Öncekilerde de var. Şu muydu, yok. Çok geldim abi. Bak, abimiz ben iki V S istemiş. Bak Edgar alırsam benden sayı alamazsın. Baby hi. Ben hacker. Stick, stick var. Stick var şu V S bravo. Ne diyor lan bu ya? Ben Berat, sen hile yaptın Edgar'la oynatsan hile yaptın. Ben Edgar'la oynamadım, sen güçlü karakterle oynamadın. Ben her zaman Edgar'la oynamıyorum. Sen hile yapınca. Ben Edgar'la oynarsam benden sayı alamazsın.
Gel bu oyuna girelim. Ben şeyle oynayayım. Sen de Leon'u ya da Surge al. Kaç kez yendim? yirmi defa ve sattık. Beni sadece üç defa yenebildin. O da avans. Can Saga ne oğlum? Stick var. Ben hacker. Sen guy'sın kanka. Hacker değil de guy. Buna yorum yapan mı var? Şey öncekinde de vardı. Aha. Bak sen güçlü karakter olmuşsun. Bir defa da avans verdim. Benim yıldızım o kadar çoktu ki. Biraz ağlama. Cehennemde yan. Leon yapalım. Mid. Edgar'la oynasam benden kimse sayı alamaz. Bunu hatta şey Nihat da biliyor. Ben Edgar'la oynasam kimse benden sayı alamaz. Her Edgar olduğum anda kimse beni yenemez. Gel kanka Berat. Leon versus Leon attık. O güçlü. Sen Leon versus Leon attık. Onu da yenemedim. Önce kameramanlar, şimdi de kontrolmenler peşinde. Haydi gelen yok mu? Tek bir kişi mi?
Canlı yayında ve satarım mı lan Berat oğlu Berat. Ana neyse küfür etmeyeceğim oğlum. Leon versus Leon ya da Edgar versus Edgar canlı yayında hani hile yapıyor mu? Hile yapıyorsan banla, bir şey olmaz ki. Berat Kenan otuz bir. Berat Kenan oyun. Bu ne oğlum? Üçüncü zat. Berat Kenan edit miydi? Edit dışında her şey var kanalda, kanalda, kanalda. Edit dışında her şey var ama. Fener Bahçeli. Ben hacker diyor. Eski kedinin hesabını çaldım diyor. Yiyorsa benimkini de çal. Berat Kenan edit diyor. Kanalda edit dışında her şey var ama. Edit versus atak mı lan? Yiyorsa da.